Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Seçil Sarı Solmaz. Bugün Psoas Major kası hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Psoas Major kası ruh kası olarak da bilinir. Bunun nedeni stres ve korku durumlarında kasın kasılması, gerilmesiyle, yani duygusal ve ruhsal duygu durumuna sıkı bir bağlantısı olmasından kaynaklanmaktadır. Anatomik olarak bel omurlarından başlayarak pelvik bölgeye uzanan, uyluğun ön kısmına sonlanan bu kas iliacus kası ile birleşerek iliopsoas adını alır. Bu yapı bacağın ileriye doğru atılmasında, vücudu dik tutmada ve yürüyüş sırasında dengeyi korumada önemli bir rol üstlenmektedir. Omurga ile bacakları birleştirerek postürün korunmasına da önemli rol oynayan kaslardan biridir. Sağlıklı bir psoas kası sporcularda performansın arttırılmasına, koordinasyonu geliştirmede de önemli bir etkiye sahiptir. Bu kas diyaframla da konumu gereği yakın ilişki içerisindedir. Bu yüzden nefes alıp verme mekanizmasını dolaylı olarak etkileyebilir. Stres ve korku durumlarında solunumu olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Bu kasın nefesle birlikte gevşetilmesi, gün içinde yaşadığınız stres ve anksiyetenin olumsuz etkilerini azaltmada, aynı zamanda bu kası güçlü ve esnek tutmanızda sakatlık riskinin önlenmesine yardımcı olacaktır.